Herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosuyla beraberiz. Bu eğitim videomuzda yükselen kama ve alçalan kama formasyonlarını inceleyeceğiz. Bizim bu formasyonlarımız şu anda görmüş olduğunuz gibi yükselen ve alçalan kama olacak şekilde devam ediyor. Biz grafik formasyonlarımızda bu görselde olduğu gibi başladık ve yine bu görselde olduğu gibi devam ediyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeden alçalan kama ve yükselen kamanın nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu ve grafikler üzerinde incelemesine geçelim. İlk bakacak olduğumuz bir alçalan kama formasyonu. Alçalan kamada bir düşüş hareketi içerisinde aramamız gerekiyor. Bu düşüş hareketimiz içerisinde düzeltme hareketindeyken yeni diplerin oluşturması gerekiyor. Düzeltme hareketi oluşurken yeni dipler oluşturmalı ki bizde de hem alçalan ve hem yükselen kamada bu hususa dikkat ediyor olacağız. Bakın burada bir düşüş hareketinin içerisinde düzeltme hareketi yaparken yeni dipler oluşturmakta. Bu yeni dipler oluştururken yukarıda da direnç seviyeleriyle destek seviyeleri birbirine yaklaştığını görmekteyiz. Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman buradaki görsele biz kama formasyonu diyoruz. Bakın şöyle kırmızı ile çiziyorum. Buradaki direnç seviyesi aşağı doğru yaklaşırken destek seviyesi de yukarı yönlü birbirlerine yaklaşmaktadır. Yani burada dikkat edecek olduğumuz husus destek ve direnç seviyelerinin birbirine yaklaşarak yeni dip seviyeleri oluşturması gerektiğidir. Bakın burada da zaten yeni dip seviyeleri oluşmakta. Her seferinde daha da aşağıya doğru çekiliyor ve yukarıdaki ise direnç seviyesi ile destek seviyesinin birbirine yaklaştığını görmekteyiz. Böyle bir görüntüyle karşılaşırsak buna biz alçalan kama diyoruz. Peki bunda da aynı bizim simetri üçgenlerde olduğu gibi ikiden iki kuralımız geçerlidir. Bakın destek seviyesinden almış olduğu yukarı yönlü hareket birinci hareket, direnç seviyesinden almış olduğu hareket birinci hareket. Yine dirençten desteğe geliyor iki ve destekten dirence gidiyor iki. Bizim için en az ikiden iki olayı gerçekleşmeli. Daha sonrakiler ekstra olarak olabilir. Ancak ama en az ikiden iki olayımız burada da geçerli. Böyle bir durum ile karşılaştığımız zaman özellikle buradaki olay nedir? Yeni dip seviyelerinin oluşmasıdır. Bakın buradaki dip seviyesinden bir sonraki düzeltme hareketi daha aşağıda oluyor ve yine dip seviyesi bir sonrakinden daha aşağıda oluyor ve direnç seviyesi ile destek seviyesinin birbirine yaklaştığını görebiliyoruz. Böyle bir durum ile karşılaştığımız zaman bize alçalan kama formasyonunu işaret ediyor. Peki biz böyle bir durum ile karşılaştığımız zaman nasıl bir hareket izle incelemeliyiz? Öncelikle alçalan kama bir trend dönüm formasyonudur. Dolayısıyla biz aşağı yönlü hareketlerde aradığımız için alçalan kama gördüğümüz zaman artık trendin son bulabileceğini anlamaya çalışırız. Ancak burada yine simetri üçgenlerde hatta yükselen üçgenlerde olduğu gibi kırılım yönünü takip etmeliyiz. Kırılımın ne tarafı olduğunu takip etmeliyiz. O yüzden kırılım eğer yukarı yönlü gerçekleşirse, şu şekilde yukarı yönlü bir kırılım ile gerçekleşirsek biz burada Alçalan kama formasyonunun çalışmaya başladığını söyleyeceğiz. Aşağıya doğru kırılır ise, düşüş aşağı yönlü devam ederse burada alçalan kama formasyonunun çalışmadığını ve düşüş hareketinin devam ettiğini anlayabileceğiz. Ancak burada bizim dikkat etmemiz gereken husus nedir? Buradaki eğer kırılım yukarı yönlü gerçekleştiyse üç tane mum kapanışı bekleyeceğiz. Yukarı yönlü mum kapanışı gerçekleşmeli ki artık bu direnç seviyesinin kırıldığı anlamına gelmeli. Aksi takdirde burada bir boğa tuzağı gerçekleşebilir. Aynı şekilde bizim destek seviyemizin aşağı yönlü kırılması durumunda da üç tane biz mum kapanışı bekleyeceğiz ki artık bu seviyenin kırıldığını anlayabilelim. Bu şekilde bir görselle karşılaştığımız zaman eğer kırılım yukarı yönlü gerçekleşmesi durumunda biz burada alçalan kamanın boyu kadar, burasının bizim boyu olduğunu farz edelim ve bunu yeşille boyayalım, hedef bölgemiz olsun. Kırılımın gerçekleştiği yerde bıraktığımız zaman burası bizim hedef bölgemiz olacaktır. Aşağı yönlü bir dönüş hareketi beklemediğimiz için, bu bir dönüş formasyonu olduğu için aşağı yönlü kırılımlarda tabii ki biz bunu hedef olarak almayacağız. Biz yukarı yönlü kırılımlarda bunu hedef olarak alacağız. Bilginiz olsun. Bizim formasyonumuzun ilk hedef noktası burasıdır. Takip edecek olduğumuz seviyeler ise buradaki direnç seviyelerini takip ederek yukarı yönlü seviyemizi, bunu yukarı yönlü takip etmeye başlayacağız. Alçalan kama formasyonu bu şekilde inceleyeceğiz. Bir de yükselen kama formasyonu var. Yükselen kamada bir yukarı yönlü hareketliliğin artık son bulabileceğini ve geri dönüş gerçekleştirebileceği anlamına gelmektedir. Yine burada da alçalan kamada olduğu gibi yukarı yönlü direnç seviyesinin ve aşağı yönlü destek seviyesinin birbirine yaklaşması durumunda ortaya çıkacak olan görseldir. Burada da yeni zirveler yapmaktadır. Bakın buradaki zirveler her seferinde yenilenmekte ve yukarı yönlü hareket gerçekleştirmektedir. Biz burada da bir yukarı yönlü bir trend içerisinde baktığımız için aşağı yönlü bir hareket beklemeliyiz. Buradaki bekleyecek olduğumuz seviyenin aşağı yönlü kırılımı ve hedefine ulaşmasıdır. Burada eğer ki yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşirse burada yükselen kama formasyonunun çalışmadığını ve bu formasyonun artık geçerliliğini yitirdiğini söyleyebiliriz. Burada da yine bizim ikiden iki formasyonumuz çalışmalı. Bakın bu direnç seviyesinden gelen destek seviyesine birden bir hareket, yukarıdaki direnç seviyesinden aşağıdaki destek seviyesine gelen hareket en az ikiden iki karşılamalı ve devamı da yine olabilir ama bizim için en az ikiden iki olayı gerçekleşmeli ki biz yine formasyonumuzun doğru bir şekilde çalışabileceğini anlayalım. Eğer ki buradaki hareket yukarı yönlü kırılımını gerçekleşirse artık formasyonun çalışmadığını söylemiştik. Buradaki yukarı yönlü kırılımlarda da en az üç tane mum kapanışı bekleyeceğiz. Yine aynı şekilde aşağı yönlü kırılımlarda da eğer ki üç tane mum kapanışı arka arkaya geliyorsa biz burada yükselen kama formasyonun çalışmaya başladığını söyleyebiliriz. Ancak şöyle ki bazı durumlarda aşağı yönlü veyahut da yukarı yönlü sert ve uzun hacimli mumlarla kapanış veyahut da açılış gerçekleştirdiği için böyle durumlarda yine dikkat etmeliyiz. Eğer ki böyle hacimli bir mum ile aşağı yönlü kırdığı ise ve bir sonraki hareket yukarı yönlü olmaya başladıysa artık burada üç tane mumu bekleyebiliriz. Ancak hacimli bir mum ile aşağı yönlü kırdıysa ve diğer mumlar da yine aşağı yönlü gidiyorsa artık diğer mumların da yukarı yönlü gelme olasılığını hesaplayarak formasyonumuzun çalışmaya başlaması durumunu incelemeye başlarız. Yine burada da alçalan kamada olduğu gibi biz hedef belirlerken bizim yükseliş hareketimizin başlamış olduğu seviyenin boyunu alıyoruz ve kırılımın gerçekleşmiş olduğu yere bırakıyoruz. Buradaki bizim seviyemiz hedef seviyemiz olarak karşımıza çıkacaktır. Yine burada aşağı yönlü hareketlere takip ederken destek seviyelerimizi de takip ederekten biz formasyonumuzun hedefine ulaşıp ulaşmayacağını kontrol etmeliyiz. Eğer ki bu destek seviyelerden geri dönüş sağlarsa yine halihazırda bizim formasyonumuz çalışmaya devam edebileceğini düşünebiliriz. Ne zaman ki tekrardan bu kamanın içerisine girene kadar, kamanın içerisine girip tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmesi durumunda biz artık e, yükselen veyahut da alçalan kamada da aynı şey geçerli. Biz formasyonumuzun çalışmadığını artık yeni destek ve dirençler arayarak, yeni formasyonlar arayarak hedeflerimizi takip etmemiz gerektiğini anlayabiliriz. Şimdi bu yükselen ve alçalan kamayı bir de grafikler üzerinde inceleyelim. Şimdi grafiğimizi açtık. Grafiğimiz üzerinde hemen bakalım, hızlı bir şekilde bulmaya çalışalım. Bakın burada bir yeni bir trend oluşumu var. Şurayı bir inceleyelim. Bakın buradan bir aşağıya doğru bir düşüş hareketi var. Bu düşüş hareketini beyazla göstereyim. Tekrardan yukarı yönlü bir yükseliş hareketi. Tekrardan aşağıya doğru bir düşüş hareketi. Tekrardan yukarı yönlü bir yükseliş hareketi ve tekrardan aşağıya doğru bakın yeni bir dip oluşturdu. Ne yaptık? Biz yeni dipler aradık değil mi? Bakın burada bir dip oluştu. Bakın burada bir dip oluştu. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket ve tekrardan aşağıya doğru yeni bir dip oluştu. Bakın işte biz buradaki oluşumu inceleyebiliriz. Şimdi öncelikle şu ekrandakileri kaldıralım ve daha sade bir ekran ile çalışalım. Biraz daha yaklaşalım. Biz ne yapıyorduk? Öncelikle destek ve dirençlerimizi çiziyorduk. Buradan bakın şu bölgeden şöyle öncelikle şu şekilde bir direncimizi çizelim ve bunu kırmızıya fitillerin uçlarını birleştirerek direncimizi çizdik. Hemen desteğimizi de aşağıdan şu şekilde çizelim. Doğrusal bir şekilde oluşturup bunu da yeşile doğru boyuyorum. Bakın burada şöyle bir olay söz konusu. Buradaki seviye ile aşağıdaki seviyenin birbirine doğru yaklaştığını görebiliyorsunuz. Yani burada bir daralma söz konusu ve yeni dipler oluşmakta. Biz ne diyorduk? Böyle durumlarda ikiden iki kuralını gerçekleştiriyorduk. Bakın destekten almış olduğu yukarı yönlü hareket dirençte karşılaşıyor. Birden bir. Tekrardan desteğe geliyor. Destek iki. Yukarı yönlü harekette direnç seviyesini karşılıyor. Aşağıda üç diyor ve yukarıda üç diyor. Bizim için ikiden iki kuralı en az geçerli olan kuraldı ve bizim kuralımız da üçte üç yaparak herhangi bir sıkıntı olmadan karşılıyor. Peki biz burada yukarı yönlü bir kırılım bekledik. Evet, yukarı yönlü bir kırılım bekledik. Bakın üç tane mum bekliyorduk. Birinci mum, ikinci mum ve üçüncü mum olacak şekilde üç tane mum üstünde kapanış gerçekleşti ve bizim alçalan kama formasyonumuz çalışmaya başladı. Biz burada ne yapacaktık? Biz burada trendimizin, düşüş trendimizin boyu kadar Bir hedef bölgesi belirleyecektik. Hemen bunun derinliğini alıyorum. Bakın buradan uzunluğunu alıyorum ve bunu yeşile boyuyorum. Ve bunu kırılımımın gerçekleştiği yere bırakıyorum. Bakın ne oldu? Bir düşüş trendi içerisindeydik ve bu düşüş trendi içerisinde bizim kırılım noktasından yukarı yönlü bir hareket geldi ve bu bir düşüş trendin artık dönüş formasyonu olduğunu bize gösteriyordu. Çünkü biz alçalan kamada da bir trend dönüş formasyonu olarak bakıyorduk. Burada da düşüş formasyonundan çıkarak bir yükseliş formasyonuna dönüşeceğini gösteriyordu. Bakın bizim hedefimiz olan bölgeyi almış ve üzerine doğru yeni bir hareket sağlamış. Biz yine hedef bölgemiz olarak burayı bekliyoruz. Ancak yukarı yönlü de hareketlerine devam edebilir. Biz burayı beklerken buradan bir dönüş hareketi olacağını öngörmüyoruz. Sadece hareketimizin burada buraya kadar olabileceğini öngörüyoruz. Bakın burada da yine aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam etmiş ve burada trendi yukarı yönlü taşımaya başlamış. Burada çalışmasını tamamlamış ve hedefine ulaşmış diyebiliriz. Bundan sonraki süreç ise yine yükseliş hareketine devam etmiş. Hemen başka bir, hemen şurada bakın bir formasyon daha yakaladım. Bakalım bu hedefine ulaşmış mı, ulaşmamış mı onu inceleyeceğiz. Bakın bir yükseliş hareketi bizim burada bulmuş olduğumuz serüvenle yükseliş hareketine başlamış. Yeni tip, yeni zirve oluşturmuş. Tekrardan bir dip, tekrardan bir zirve, tekrardan bir dip zirve şeklinde bir hareket içerisine girmiş. Bakın biz burada şu seviyeyi şöyle direnç seviyesi olarak alırsak, alttaki bu seviyeyi de şu şekilde destek seviyesi olarak alırsak, bunu da hemen yeşile boyuyorum. Bakın ne oldu? Birbirine yaklaşan destek ve dirençler gördük. Yeni zirveler gerçekleştiriyor. Bizim formasyonumuza uyuyor. Dipler de birbirine yaklaşıyor. Yani dirençle destek birbirine yaklaştığı için burada bir kama formasyonu oluşmuş diyebiliriz. Hemen bakalım ikiden iki kuralına uyuyor mu? Dirençten desteğe geldiği için birden bir. Yukarı yönlü hareketine direnç iki, destek iki, yukarı yönlü üç, üç. Bizim formasyonumuzu karşılıyor. En az ikiden iki olması gerekiyordu ve ikiden iki formasyonu karşılaşıyor. Biz trend dönüm formasyonu olarak bakıyorduk yükselen kamaya. Bakın burada bir yükseliş hareketinden sonra bizim aşağı yönlü kırılımımız gerçekleşmiş. Peki biz burada ne bekliyorduk? Buradaki yükseliş hareketinin, şuraya kadar olan yükseliş hareketinin boyu kadar biz aşağı yönlü bir hareket bekliyorduk. Boyu kadar aşağı yönlü bir hareket alabilmem için derinliğini alıyorum ve bunu yeşilde kalsın ve kırılımın gerçekleşmiş olduğu yere bırakıyorum. Bakın ne oldu? Şimdi öncelikle kırılım gerçekleşti ve buradan bir destek seviyesi buldu ve geri hareket yaptı. Burada yeni formasyonu oluşturdu. İleriye doğru devam ediyorum ve bakın formasyonun çalışmadığını görüyorum. Biz burada niye takip ediyorduk? Biz burada destek ve direnç seviyelerini takip ederek ilerliyorduk. Bakın buradaki destek seviyelerini takip ediyorduk. Destek bir, destek iki, destek üç, destek dört. Bakın buradaki direnç seviyesi de aynı şekilde destektir. Bakın buradaki direnç seviyesi de destektir. Biz buradaki direnç seviyesinden bir geri dönüm sağladık ve artık burada Tekrardan ne kama içerisine girdi ne de aşağı yönlü bir harekete bağladı. Demek ki burada yeni formasyonlar aramaya başlamamız gerekiyor. Burada bizim aşağı yönlü hareketimizin gerçekleşip buradaki hedefimize kadar bekleyebilirdik. Ancak burada biz ne bekledik? Hedefimizi beklerken artık burada yeni bir yatay hareketliliklerle bakın yeni bir formasyon ne yaptı burada? Bir önceki videomuzda gördüğümüz gibi ekranı temizleyeyim. Bakın burada yeni bir formasyon ile ne yaptı? Simetri üçgen diyebileceğimiz bir üçgene bağladı ve buradaki yükseliş hareketini kırarak yukarı yönlü bir hareket başlattı. Bu sefer yukarı yönlü hareketini gerçekleştirip gerçekleştirmeden bakacağız. Tekrar ediyorum, hedefini gerçekleştirecek de illa bir kaydı yok. Biz burada trend dönüşüm formasyonu bekliyoruz. Bakın burada bir yükselen trend içerisindeydi. Trend burada aşağı yönlü kırılımı ile bir hedef bölgesi belirledik. Ancak trend ne oldu? Yükseliş trendinden yatay trende bağladı. Trendler dersini izlerseniz bizler yükselen trend, alçalan trend ve yatay trendin ne olduğunu anlatmıştık. Burada da ne yaptı? Yatay bir trende bağladı. Yatay trend nereye kadar devam etti? Bakın yeni bir dip zirve oluşturana kadar. Yani yaklaşık olarak Mayıs ayında başlamış olan, iki bin on üç Mayıs ayında başlamış olan düşüş trendi ve ardından yataya bağlama trendi Ocak ayı başına kadar diyebileceğimiz seviyeye kadar yaklaşık olarak bir altı aylık bir süreç kazandırdı. Yani buradaki formasyonun belki hedefine ulaşmamış olabilir ancak zaman kazanımı açısından önemli bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Ta ki yeni e, asıl yükseliş hareketini nereden baksanız bir yıl gibi süre sonrasında gerçekleştirilmiş şeklinde yorumlanabilir. Hemen bakalım, başka bir formasyon arayalım. Tabi burada hedefini gerçekleştirmeyen bir formasyon olduğu için bu formasyonda örnekler arasında kalmasında fayda var. Hedefini gerçekleştirmeyen formasyon olarak burada kalsın. Hemen şöyle hedefine ulaşan, hedefini alan bir formasyon bakalım. dört saatlik olarak ayarladık. Bakın bir yükseliş hareketi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bakın hemen şöyle dip seviyesinden çekeyim. Bir yükseliş hareketi içerisinde ve daha sonraki düzeltme hareketi ve tekrardan yeni bir zirve, daha sonrasından tekrardan düzeltme hareketi, yine aynı şekilde zirve hareketleri ve tekrardan düzeltme hareketleri içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani burada bir yükseliş hareketinden sonra artık bir düzeltme hareketini yeni zirveler yaparak yaptığını gördük. Hemen burada ne yapacağız? İlk önce olarak direncimizi çizeceğiz. Bakın hemen şöyle direncimizi alalım. Bir yükseliş hareketi yaptı. Düzeltme hareketi, yeni zirveler gerçekleştirdiği için yeni bir direnç hareketi çizelim ve bunu hemen kırmızıya boyayalım. Altından da hemen bir tane desteğimizi çizelim. Bakın şöyle bir destek. Şöyle fitillerini de uzatalım. Bakın ne oldu? Hemen başlayalım. birden bir ve ikiden iki hareketlerini kontrol edelim. birden bir olmadı. Dolayısıyla bunu sayamam. Buradaki Seviyeyi sayamam. Bakın tekrardan birden bir gerçekleştirdi. Bakın ikiden iki. Dolayısıyla ne oldu? Bizim için artık ikiden iki kuralı gerçekleşmiş oldu. Buradaki eğer bir sayarsanız, bunu bir sayarsanız burayı bir sayamazsınız arkadaşlar. Çünkü buradaki düzeltme hareketi destek seviyesine değmiyor ve tekrardan bir yükseliş hareketine geçiyor. Burayı bir olarak sayacaksınız. Bu doğrudur, bu yanlıştır. birden bir doğru. Bakın buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiriyor. Buradan tekrardan buraya geliyor. Dolayısıyla buraya da bir diyemezsiniz. Bu da yanlıştır. Yukarı yönlü hareket gerçekleştirdiği için burası iki olur. bir, birden bir, ikiden doğru ve iki hareketi bu da doğru. Dolayısıyla ikiden iki kuralını bu şekilde uygulayabiliriz. Bunlar yanlış olanları siliyorum. Ve bu şekilde bir görüntüyle karşılaştık. Bizim kuralımız neydi? Destek ve dirençlerin birbirine yaklaşmasıydı. Bakın bu direnç seviyesi. Hemen direnç seviyesini çiziyorum. Bakın destek seviyesi de bu. Birbirine yaklaşmakta ve yeni zirveler oluşturmakta ve aynı zamanda destek seviyesi de yukarı yönlü gelerek destek ve direncin birbirine yaklaştığını görmekteyiz. Peki ne yapıyorduk biz böyle durumlarda? Hemen hedef belirlemem gerekiyordu. Bizim yükseliş hareketimizin boyu kadar alıyorum ve kırılımın gerçekleşmiş olduğu yere bırakıyorum. Ne bekliyordum? üç tane kapanış mumu bekliyordum. Bakın bir, iki, üç. üç tane kapanış mumu altta geldi. Dolayısıyla benim formasyonum çalışmaya başladı. Ve aşağıda hedef belirliyorum. Bakın aşağıda benim hedef bölgeme gelmiş durumda. Bir yükseliş trendi içerisinde yeni zirveler gerçekleştiriyor ve yükselen kamayı görüyorum ve böyle bir durumda artık trendimin son bulabileceğini, trendimin yön değiştirebileceğini, ya yataya bağlayacağını ya da düşüş formasyonuna geçeceğine bakıyorum ve burada bir düşüş trendi içerisine girdiğini görüyorum ve bakın burada yani daha önceki derslerimizde hatırlarsanız burada bir düşüş trendi içerisine girdiğini görebiliyorum. Buradaki destek ve dirençlerimi takip ederek, buradaki seviyeleri takip ederek artık yeni oluşumlar, yeni zirveler ya da yeni formasyonlar, yeni destek ve dirençlerimi takip ederek yatırımlarımı analiz etmeye devam ediyorum şeklinde çalışmalarımızı yapabiliriz. Sizler de çalışmalarınızı mutlak surette yapın. Bunları öğrendim diyerek, ben bu videoları izledim diyerek öğrendiğinizi sanmayın. Bunların pratik yapılarak tekrar tekrar üzerinden geçilmesi gerekiyor. Ben de yine analizlerimi yapmadan önce mutlaka formasyonlara, destek ve dirençlere bakarım. Öyle bir tekrardan analizlerimi gerçekleştiririm. Çünkü neyin nerede nasıl olduğunu bazen karıştırabiliyoruz. Sizler de bir tane videoyu izledikten sonra ben hazırım şeklinde kesinlikle yapmayın. Bunlarınızı geriye dönük olarak grafiklerinizde inceleyin. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Elimden geldiğince basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. Yine görüş ve önerilerinizi yorum kısmında yazarak bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.